Yağmur ne yapıyorsun sen? Bırak şunu.
Bırak.
Bırak şunu. Ver şunu bana.
Bırak.
Bırak şunu bana.
Bırak.
Yağmur bırak şu elindekini.
Bırak.
Ne yapıyorsun sen? Elindekini bırak. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bırak.
Asla. Ver şunu bana.
Bırak.
Yağmur sen ne yaptığını zannediyorsun? Ne yapıyorsun sen Yağmur? Ne yapıyorsun sen? Yürü gidiyoruz. Bu elin hali ne? Yürü. Yürü Yağmur yürü.
Bırak.
Ne yaptın elinde sen ne yaptın? Yürü. Yürü gel buraya. Gel buraya.
Bırak.
Yağmur sakin ol. Allah aşkına kol.
Ya bırak.
Yolmaz Yağmur. Kol, elin kanıyor Yağmur Allah aşkına bir dur ya.
Ya durmayacağım.
Bir sakin ol. Dinle beni. Bir dinle beni.
Durmayacağım.
Sen ne yaptığının farkında mısın?
Oğlum annemi öldürdü.
Hayır sen ne yaptığının farkında mısın?
Bırak.
Yağmur.
Bırak.
Yağmur olmaz gel buraya.
Hayır. Hayır onlar yaptı.
Sakinleşmen lazım.
Onlar yaptı. Annemi öldürdüler onlar.
Onlar yapmadı, onlar yapmadı.
Onlar yaptı.
Onlar yapmadı.
Onlar yaptı.
<clears throat> Yağmur onlar yapmadı.
Annemi öldürdü.
Halil Sadi yaptı. Halil Sadi yaptı. Cezasını çekiyor şu an. Şu an cezasını çekiyor.
Bırak. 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 Bırak, nefret ediyorum senden.
Et. Nefret et benden. Nefret et ama iyi değilsin sen Yağmur. Ne olur biraz sakin ol ne olur. Allah aşkına.
İyi değilim. İyi değilim evet. Değilim iyi. Annemi aldılar elimden, anladın mı? Annemi aldılar benim elimden. İyi değilim ben. Annemi aldılar. Annemi aldılar. Ben nasıl iyi olayım?
Sal gitsin. Sal gitsin.
Bastırmam lazım. Daha iyisin ama değil mi? Sakinleştin mi biraz Yağmur? Bastırmamız lazım Yağmur, kanıyor.
Ne yaptım ben ya?
Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım. Yok bir şey. Aslında biraz iyi değilsin Yağmur. Seni çamaşır odasında bulduğumda da kendinde değildin. Ama şimdi daha iyi görünüyorsun. Daha sakin görünüyorsun.
Bırak beni. Bırak. Bırak.
Soner vurulmadan öncesini hatırlıyor musun sen? Yağmur. Soner vurulmadan öncesini diyorum. Hatırlıyor musun Yağmur? Yağmur bak sen iyi değilsin. Hazır hastanedeyken bir doktora mı görünsek, bakışların hiç hoş değil. Yağmur.
Neye ihtiyacım olduğunu senden mi öğreneceğim?
Hatırlıyor musun? Bir soru sordum. Soner vurulmadan öncesini hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum. Yeter mi? Oldu mu?
Bir daha bakayım şöyle de.
Ah.
Daha iyisin. Dur biraz bastırıyorum, kanıyor hala, sızıyor. Daha iyi görünüyorsun Yağmur. Şimdi nereye gideceksen git. Ama sonrasında böyle bir daha deli deli işlere kalkışma. Allah aşkına yapma. Bak kendine zarar veriyorsun. Ne olur yapma.
Tamam. Tamam bırak. Dokunma. Sağ ol. Sağ ol.
Haberlerini bekliyorum o zaman.
Selametle. Burak Sancaktar. E hayırlı uğurlu olsun.
Aşağılık herif.
Yağmur. Yağmur. Yağmur!
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Yağmur bekle. Yağmur, niyetin ne senin? Senin, Yağmur senin niyetin ne? Bak bu kapının önündeki korumalar seni görseler, tehdit olarak algılasalar, sana sıksalar ne olacak?
Konuşma ya. Sanki çok düşünüyormuş gibi gelip bana burada maval okuma.
E niye geldin o zaman sen buraya?
Sana ne? Sana ne, her şey seninle mi ilgili zannediyorsun ya? Ama iyi ki geldim, iyi ki gördüm o rezilliğini. Sen nasıl sancaktarlarla oturup konuşabiliyorsun ya? Hadi Soner neyse, sen bunu nasıl yapıyorsun Akgün? Nasıl o insanların elini tutup gülüşüp konuşabiliyorsun ya? Söyle bana.
Öyle zannettiğin gibi bir şey yok, o şekil bir şey değil.
Nasıl bir şey yok? Nasıl o şekil bir şey yok? Annemin katilleriyle bir arada olmanın nasıl bir şekli var Akgün, bana bir söyle. Canan Kara ya. Canan Kara. Sana evini açan kadın, senin için masaya bir tabak daha koyan kadın Akgün. Yeri geldiğinde yaranı saran kadın. Canan Kara, hatırladın mı? Bugün mezarda kemikleri sızlıyor. Sana yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Pislik. Pislik!
İyi misin? Yardıma ihtiyacın var mı?
Cezaevindeydi. Alo.
Efendim söyle Yağmur.
Baba, seninle acil bir şey konuşmam gerekiyor. Neredesin?
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yüz yüze konuşmamız gerekiyor. Neredesin? Söyle ben geleyim.
Telefonda söyle, dinliyorum söyle.
Tamam.
Selim Savcı.
Baba ben galiba Akgün'ün nasıl dışarı çıktığını biliyorum. Baba.
Yağmur şu an hiç müsait değilim. Daha sonra konuşalım. Ben eve geleyim, evde konuşalım. Tamam?
Baba.
İçinde biriktirdiğin böyle bir şeyler varsa Altay, kus, dök için rahatlarsın. Kasma yani, at gitsin.
Hep ağlamak geliyor içimden böyle. Ama utanıyorum.
Ağla oğlum.
Bağırıp çağırmak istiyorum böyle öfkemi. Bir şey kusmak istiyorum.
Benim bildiğim bir yöntem var. Sana söyleyeyim mi? Ne bileyim, belki işe yarar Altay.
Canan Kara ya. Canan Kara. Sana evini açan kadın, senin için masaya bir tabak daha koyan kadın Akgün. Yeri geldiğinde yaranı saran kadın. Canan Kara, hatırladın mı?
Gözünüzü dört açın da.
Haliç Köprüsü altında bir saat sonra buluşalım.
Savcım ne oluyor ya? Bu kim şimdi? Alo.
Alo. Akgün benim Yağmur.
Ne istiyorsun?
Numaranı Eray'dan aldım. Seninle konuşmak istiyorum dün konuştuğumuz şeylerle ilgili.
Dün söylenenler dünde kaldı Yağmur.
Biliyorum, biliyorum çok ileri gittim. Zaten o yüzden konuşmak istiyorum. Dün arabaya bindiğim yerdeyim. Lütfen gel Akgün, konuşalım.
Gerek yok.
Rica ediyorum.
Gelmiyorum.
Tamam. Tamam ama ben yine de bekleyeceğim seni.
Buyur çağırdın geldik. Eğer bağırıp çağıracaksan.
Asla. Geldiğin için teşekkür ederim. Özür dilerim Akgün. Dün çok ileri gittim. Söylememem gereken şeyler söyledim. Bilmiyorum. Sana bir öfkem var. Belki de o yüzden. Ama biliyorum. Sen hak etmedin. Tamam. Bu sancaktarlarla birlikte olmanın da bir sebebi var. Eminim var. Çünkü sen bir şey yapıyorsan bir sebebi vardır. Çünkü sen ne kadar değişsen de içinde bir yerlerde o eski Akgün yine var. Görebiliyorum. Çeşme'de karşı eve geldiğinde o tedirgin bakan Akgün. Beni seven Akgün. Hala öyle bakıyorsun bana, biliyor musun?
Buna benzemişsin.
Anneme mi? Akgün. Zor oldu değil mi? Uzakta olmak. Ama ben seni anlıyorum. Anlıyorum ben seni. Anlıyorum. Çok zorlandın. Akgün. Bana her şeyi anlatabilirsin. Nasıl çıktın hapisten? Onlar yardım etti değil mi buraya gelmene? Akgün, ben seni hep dinledim. Anlattığın her şey bende kaldı. Bana güvenebilirsin.
Ne yapıyorsun?
Bu ne?
Ver şu telefonu.
Eski Akgün'üm öyle mi?
Tamam, ver şu telefonu. Ne yapıyorsun ya? Akgün verir misin telefonumu? Ver şunu. Ne yaptın ya? Bak ya. Buraya gelir misin? Gel buraya. Bana bak. Bana bak, sen dışarıda olmayı hak etmiyorsun, tamam mı? Ait olduğun yer hapis. Duydun mu beni? Geri sokacağım seni. Seni içeri yollayana kadar vazgeçmeyeceğim. Nefret ediyorum senden.
Seni bırakmak, senden vazgeçmek ne kelime. Ben kendimden geçmişim. Senden değil. Seni nasıl bırakırım? Kinim, öfkem, nefretim sana bulaşmasını istedim.
Ben artık güzel şeyleri hatırlayamıyorum. Çünkü orada hep annem var.
Benim kadersiz güneş çiçeğim. Ben senin hayatına devam ettiğim fikrine sarılıp uyuyorum her gece. Dayan geldik. Dayan.
Nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Sor. Sor bana. Sor. Sor ne istiyorsun? Sor Yağmur Kara. Sor bana sor. Sor ya.
Ne yaptın onlar için?
Birini susturdum.
Birini daha öldürdün.
Öldürmedim. Babamı tehdit ettiler. Ben de bunu yapmak zorunda kaldım. Sadece susturdum. Yaşıyor adam.
Kaç kişiye zarar verdin?
Hayatta kalmak için kaç kişi gerekiyorsa.
Kasten birini öldürdün mü? Söyle.
Abimi öldürdüm ya Yağmur. Söyletmesene bana bunu ya.
Abini demiyorum Akgün. Kasten başka birini öldürdün mü?
Kim?
Kim değil, neden? Aileme zarar verdiği için.
Kim ailen ya? Kim kaldı ailenden? Abin öldü, kim? Baban için mi? Ya Akgün söylesene orada bana...
Ya yeter, tamam, konu bitti.
Hayır orada bana diyorsun ki her şeyi anlatacağım, anlatmıyorsun hiçbir şey.
Hayır, mevzu kapandı. Mevzu kapandı.
Ağzından zorla al- alıyorum, hani her şeyi anlatacaktın.
Yağmur. Soracağın kadar soru sordum. Bu mevzu burada kapandı. O herifle bir daha görüşmeyeceksin. Cihan Sancaktar'la bir daha görüşmeyeceksin. O adam tehlikeli.
Allah.
Tamam mı? El yükseltiyorum. Cihan Sancaktar'la bir daha görüşmeyeceksin.
Yoksa görüştüm, ne yapacaksın?
Zor kullanırım. Zor kullanırım sana.
Hadi yap. Hadi engelle beni.
Terk etme beni.
Hadi.
Yağmur.
Hayır, benim için neler yapabilirsin görmek istiyorum. Göster bana. Hadi. Pislik. Bu mu? Ne yaptım ben ya?
Yağmur. Yağmur, Yağmur, Yağmur gitme Yağmur gitme. Biraz daha kal Allah aşkına.
Hayır yok sen... Yok hayır bunu hak etmiyorsun. Olmaz böyle.
Yağmur beni affetme. Ama gitme de. Kal. Kal ya şurada.
Ben zaten az önce hayatımın hatasını yaptım. Akgün. Senden sadece bir şey istiyorum. Benim karşıma çıkma. Ben seni daha rahat unutayım, tamam mı lütfen?
Yağmur bu kadar kaçabildik. Bu kadar kaçabildik. Eninde sonunda bu olacaktı. Bu kadar kandırabildik kendimizi. Kaçma artık benden. Ben de kaçmayayım senden. Kaçmayalım ya. Ne olur. Lütfen. Ne olur.
Akgün bana anlatmadığın bir şey var.
Benden saklıyorsun.
Sorma Yağmur artık.
Sen benden saklıyorsun. Cezaevine geldiğimde yapmıştın değil mi?
Yağmur tamam yeter. Allah aşkına sorma bana bir şey. Bana bir şey sorma ne olur sorma. Ne olur yalvarıyorum sana bana bir şey sorma. Lütfen. Ne olur.
Bu ne?
Yağmur.
Anlat.
Bana dedi ki sen bizim ailemizdensin. Bana annen tabağa da koydu, bardağa da koydu. Çatalı da koydu. Kendi elleriyle yaptığı yemeği de koydu. Canan Kara, annen, benim canım. Ailemsiniz. Benim ailemsiniz. Altay, savcım, sen, Canan Kara. Ben Canan Hanım'ın katilini öldürdüğümü düşündüm Yağmur.
Bak bana. Ali Sadi. Tek başına yapmadın değil mi?
Yaptık. Yaptık.
Babamla. O yüzden yıllarca toparlayamadınız kendinizi.
Allah günahlarımızı affetsin.